İnşallah کار کیږي.
Yolda kaçakçı paramızı alıyorlar, bin dolar alıyor, götürmüyor, bırakıyor. Biz artık yorulduk, çocuklarımız yoruluyor, herkes hasta. Bir buçuk ay oldu, temiz elbise görmüyor. Ben İran'a geldim, İran bize döverek döverek Türkiye'ye bıraktı. Sonra biz kaçakçılar bize konum attı, dedi siz bu konuma gideceksiniz. Biz bu konumla devamıyla geldik. İşte geliyoruz yolda, kendiler gelmiyor, diyor ki ben WhatsApp'ta sana bir konum atacağım, sen o konuma gelirsin. Biz o konuma geliyoruz ama, ama kaç kilometre bilmiyoruz. Biz ne yapacağımızı bilmiyoruz artık. Ama nereye gidelim bilmiyoruz. Afgan oturduğumuz yer savaş var. Savaştan kaçtık. Okulumuzu bombaladılar. İşte savaş var memlekette. Biz herkesimizi terk ettik geldik. Ama orada da duralım savaşalım. Kimle savaşalım o da belli yok. Kardeş kardeşi öldürüyor. Biz de mecbur kaldık, İran'a geldik. İran da bize koyma sıkmadı. Dedi ki burada sizin ülkeniz değil. Bize yakalıyor, döverek döverek getiriyor. Türkiye diyor ki gidin Türkiye'ye gidin. Müslüman Müslümana böyle bir şey yapmaz. Adama kafasına silah tutuyor, öldürüyor.
Bizim de bunu iki, iki tane arkadaşa elbisede fulüste çıkarttı, parasını hepsi ateş verdi. Bizim de parasını ateş verdi. Çok sıkıntı var ya. Dört gün ben ekmek yemedim ki ekmek hangisi var hangisi yok. Vallahi çok sıkıntıydı abi. kırk beş gün ben geldim. Sadece İran'da da Türkiye'de kırk beş günde ben buradayım şimdi. Bir bin beş yüz dolar verdi, parasını çok alıyor. Çok problemdi. Bu da baksana abi, bu da
ته د دې لپاره راغلم چې طالبان ته زما ګوتې پرې کړلې، مجبور شوم چې د خپل د ځان لپاره، د ژوند لپاره مجبور شوم ته وتښتم، او د آینده لپاره مجبور شوم ته مسافر شوم، راشم او زه.
bu da baksana elli lira Taliban kesti. Bu dedi ki sen ne ya bunu da otta verdi. Bunu da kesti, bunu da, bu da kesti, bunu da kesti. İki tane elli lira bunu da kesti. Bunu ben ot verdim.
Bu talep bunu da tuttuk, sen ne Eşref onu da ot verdi. Bunu da inlere kesti, bunu da hatırda kesti. Baş. Bir tane kamyon iki yüz yirmi tane adam dağıttı. Hepsi burada tuttu gitti.
Biz Türkiye'ye geliyoruz yani İran askerleri yani öyle kimse görmesin akşam akşam topraklara yani taşlara yani ama yani geliyoruz yani. Afganistan savaş var. Biz gitsin yani mecbur yani öldürmek yani istemiyorum. Yani o yüzden de biz geliyoruz Türkiye, İran'da, Almanya, Germanya, o yüzden de biz geliyoruz.
Afganistan'da e, talipler uğradı. Af Afganistan'dan ket, İran ket dedi. İran ketti. Ay, İran geldim, İran'da jandarmaları urdu. Urdu, Afganistan ket dedi, ya e, Türkiye ket dedi. E, on gün karıp on beş gün boladı. İran'dan bir yaka Türkiye geldim. Afganistan taraf göndergen yok. Ayta e, Türkiye ket dedi. Afganistan ket dedi. Birinci yaka gitti, bolmaydı dedi. İran'a zindelik kılma dedi. Kovdu, urdu. Urdu İran askerleri. Ha, bir kişimiz hem mardga ölüp kaldı. Öldü. Arkadaşlarım, larım, ayaklarımı urdu. Men on gün, on beş gün boladı. Ekmek yok. E, tapaga jataman. Mayda sındı, sındı kol. İran'dan bir yaka piyada geldik. Piyada geldik. Araba yoktur.
Yigirma beş gündür yoldayız. Pakistan'dan geçip İran geçtik. İran'dan sonra Türkiye'ye geçtik. Van'dan geçtik. Adamlar ayakları kırılmış yolda gelirken çok buruk kötü yollar. Adamlar şehit verdik yolda gelirken.
Afganistan'ın zaten hani her ülke bilir yani, herkes bilir yani savaş var.
Ben de iki arkadaşım öldü İran'da. Burada da yirmi beş gündür buradayız, böyle kapalı. Açız, ekmek bir şey yok mu? Evet, biz kaçakçılar para verdik. Kişi, kişi adam bir bin dolar.